Herkese merhaba. Diana Cooper'ın Evrensel Yasalar kitabından alıntıdır. Borç veya hastalıkla boğuşan, hayatın ona vermiş olduğu bu adaletsiz yükle baş edemeyen insanlarla konuştum. Ve bunun nedenini merak ettim. Hayat niçin başka insanlar için bu kadar farklıydı? Karma yasaları bana her şeyin yerine oturduğunu açıklayıncaya kadar bu soruların cevabını alamamıştım. Karma, hayatımızdaki iyi ve kötü şeylerin mutlak bir bilançosudur. Verilen ve alınan şeylerin bilançosudur. Hesaplar sadece günden güne değil, yaşamlar boyu dengelenir. Düşüncelerimiz ve eylemlerimiz sevgi dolu ve fedakar olursa karmamız da iyi olur. Böylece hayatımızda mutluluk hüküm sürer. Düşünce ve eylemlerimizin dengesinde korku, zulüm, açgözlülük ve olumsuzluk ağır bastığı zaman bunun karşılığını mutlaka alırız. Ve bu bütün ömürlerde aynıdır. Artılarımızı veya eksilerimizi beraberimizde taşır, ne zaman bunu hak etsek iyi bir karmayı kendimize çeker veya ödememiz gereken bir borcumuz olduğunda sorunlarla karşılaşırız. Spiritüel yasalardan habersiz olduğumuzda borçların ömürler boyunca artmasına izin veririz. Bir şeyden kaçınca onun kaybolduğunu ve unutulduğunu düşünürüz. Bu konular hakkında bilgim olmadığı dönemlerde bazı insanların yaptığı korkunç şeylerin yanlarına kâr kalmalarının ne kadar büyük haksızlık olduğunu düşünürdüm. Şimdi biliyorum ki onlar yalnızca kaçınılmaz geri ödeme zamanını erteliyorlar. Ruhumuz işe başlamaya hazır olana kadar daha kolay yaşamları seçebiliriz. Bununla birlikte farkındalığımızı artıracak ruh düzeyinde borçlarımızı geri ödemek ve yaptıklarımızı doğru bir yola koymak isteriz. Dolayısıyla başka bir yaşamda toprağı kirleten biri sonraki hayatında çevreci olmaya sürüklenecektir. Çocuklara zarar veren biri çocuklara bakmak ve onlara yardım etmek dürtüsüne sahip olabilir. Ne ekersek onu biçeceğimizi garanti eden yasa, yeni bir hayata geldiğimizde zorla uygulamaya geçebilir. Dolayısıyla başkalarına yaptığımız başımıza gelecektir. Bunu yaşamaya gönüllü olmazsak daha yüksek bir kazanım için rehberlerimiz ve yardımcılarımız tarafından karmamızı üstlenmeye ikna edilebiliriz. Belki de acımasız ve kindar bir tiranın kendini duygusal yönden savunmasız bırakan fiziksel bir zayıflık veya kalıtsal bir hastalıkla yaşamayı tecrübe etmesi gerekebilir. Dindar bir zorba kendini zulüm gördüğü bir konuma sokabilir. Gücünü kişisel kazancı için kötüye kullanan biri, kendini ortaya koymasını zorlaştıran bir mizaca sahip olarak kendisine güçsüz bir konum seçebilir. Derslerimiz karmik bir seçimdir. Dünyaya gelmeden önce bu dersleri ve durumları kendimize çekmeye karar verir ve derslerimizi aldıkça karmik hesaplarımızı dengeleriz. Enkarnasyon sırasında gelişmemize yarayacak deneyimlere sahip olmak için yüksek benliğimiz, ruhumuzun gelişim sürecindeki tüm kayıtlara bakarak ne kadar karmanın geri ödeneceğine, en çok hangi dersleri almamız gerektiğine ve en iyi deneyimi nasıl elde edeceğimize karar verir.
Daha sonra ebeveynlerimize, ailemize, bedenimize, cinsiyetimize, uyruğumuza, ülkemize ve doğum tarihimize karar veririz. Endokrin sistemimiz, genetik kalıtımımız, ailemizin eğilimi, doğduğumuz kültür seçimlerimizdir. Yüzleşmemiz gereken korkular önceden içimizde programlanmıştır. Şans eseri meydana gelen tek bir şey bile yoktur. Hayatımızı zorlaştıran tüm insanlar ve durumlar bir amaçtan dolayı vardır. Tek bir yaşamda çok fazla karma üzerinde çalışmak isteyen biri, yoksulluk, işkence, erken ölüm, zayıf bir zeka gibi çok zor yaşam koşullarını seçebilir. Daha hızlı öğrenmek istediğinden ruhu için zor bir sınav seçebilir. Kişinin gelişimi bu koşulların nasıl üstesinden geldiğine bağlıdır. Acıyla ve nefretle mi yoksa sevgi ve kabullenmeyle mi tepki verdiğine bağlıdır. Karma başkalarına hizmet ederek, dua ve güzel düşüncelerle, zor deneyimleri sabırla üstlenerek, merhamet ve bağışlama ile geri ödenebilir. Karma farkındalık ve sevgiyle sona erdirilebilir. Bazı insanlar karmayı hayatlarının başında, bazıları ortasında, bazıları sonunda ve diğerleri de tüm hayatları boyunca üstlenirler. Hepimiz her şeyi ruhumuzun ihtiyaçlarına göre seçeriz. Bazılarımız seçtiğimiz belirli yollarla başa çıkamayabilse de hepimiz bunu yapma kapasitesine sahibiz. Engelli bir vücuda sahip olmayı seçen kişinin amacı zor dersler öğrenmektir. Daha yüksek bir düzeyde bu karar her zaman daha büyük bir yapıya aittir. Aile, akrabalar, arkadaşlar hepsi bu engelli kişi üzerinden dersler çıkarırlar. Onunla temas eden herkes için de aynı şey geçerlidir. Mutluluğumuzu sağlayan ve ne kadar geliştiğimizi belirleyen içinde bulunduğumuz duruma karşı tutumumuzdur. Biriyle bağlantı kurup aramızda karma oluşturduğumuzda karma işleyişini tamamlayana ve bağlantılar kopana kadar o kişiye bağlı kalırız. Bu bağlar sayesinde başka yaşamlarda da bağlantılarımız olan insanlara doğru çekiliriz. Böylelikle bir şekilde onlarla hesaplaşabiliriz. Neredeyse hepimiz akrabalar ve arkadaşlarla karmik ilişkiler kurarak tekrar tekrar gruplar halinde enkarne oluruz. Yaşamlarımızda zor bir kişi olması genellikle karmik bir ilişki üzerinde çalıştığımız anlamına gelir. Diğer bir deyişle başka bir hayatta aramızda çözülmemiş bir mesele bırakmış ve bu yüzden bu kişiyi bu sefer koşulsuz olarak sevmeyi öğrenmeye çalışıyor olabiliriz. Hızlı bir uyum hissettiğimizde veya biriyle kuvvetli bir ilişki geliştirdiğimizde bu pekala iyi bir karmanın sonucu olabilir ve bunu elde ettiğimiz için sevinebiliriz. Yaptıklarımız ve düşündüklerimiz, insanlara nasıl tepki verdiğimiz ve kendimizi hayata ne kadar adadığımız sadece yakın gelecekte değil, aynı zamanda uzak gelecekte de başımıza gelenleri etkiler. Şu anda karmik geri ödemenin sonuna gelmiş birçok eski ruh enkarne olmaktadır. Bu ruhlar diğer hayatlarından arta kalan birikmiş borçlarını ödemiştir ve şimdi onlara güncelliği yakalama fırsatı verilmektedir.
Böyle ruhlar olumsuz düşünceler veya eylemlerle daha fazla karmayı kendilerine çektiklerinde bedelini hemen ödemek zorunda kalırlar. Bu anlık karma olarak bilinir. Hiçbir şeyin asla yanımıza kâr kalmadığını hissediyorsak, her zaman yakayı ele veriyorsak sevinmemiz gerekir. Anlık karmanın etkisi altındayız demektir. Bir ruhun çok kolaylıkla başarabildiği şey bir diğeri için çok zor olabilir. Bu yüzden asla başkasını yargılayamayız. Bir başkasının temizlemeyi üstlendiği karma miktarını bilemeyiz. Onun hassas bir ruh mu yoksa cesur bir ruh mu olduğunu bilemeyiz. Dayanıklı bir yabani bitki dondurucu bir rüzgarda sapasağlam kalabilir. Narin bir ev bitkisinin buna dayanmasını bekleyemeyiz, değil mi? Ruhlar için de aynı durum geçerlidir. Hassas ve dirençli ruhlar vardır. Yaşlı ve genç ruhlar vardır. Tüm tecrübelerini başka gezegenlerde veya evrenlerde geçirmiş ve ilk deneyimlerini dünyada yaşamış olabilecek ruhlar vardır. Hiçbir şeyi anlayamadıklarından dolayı kendilerini şaşkın, kaybolmuş ve korkmuş hissedebilirler. Yani hiçbir şekilde hiç kimseyi eleştirecek veya kınayacak bir konumda değiliz. Sadece kabul edebiliriz. Yüksek benliğimiz biz hazır oluncaya kadar sınavları tecrübe etmemizi istemez. Yani neyle başa çıkabileceksek onu hayatımıza çekeriz. Kendimizi korkuyla engellediğimizde hayata devam etmekte güçlük yaşarız. Kendimizi açtığımızda yardım eli uzatanları algılayabiliriz. Başka bir yaşamda ne yaşanmış olursa olsun birinci sorumluluğumuz bu hayattaki gelişmemizdir. Dünya hazırlandığımız farkındalık gelişimi sıçrayışına yaklaştıkça karmik borçların geri ödenmesi de hız kazanmaktadır. Birçok insanın çeşitli karmik durumları çözmesi, borçlarını ödeyebilmesi için bir dizi ilişki veya evlilik yaşamayı seçmesinin sebebi budur. İnsanlar kendilerini farkındalığa taşıyacak her türlü zorluğu ve travmayı hayatlarına çekmektedirler. Ruhların yükselmeleri için büyük bir fırsat teşkil eden savaş ve zorluk dönemlerinde dünyaya gelmek için kuyruğa girdiklerini duydum. Yani dünyamız gözümüze kaos ve karmaşa içindeymiş gibi gözükse bile ilahi plan her zaman mükemmeldir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.